Şimdi söyleyeceğim şey şuydu, biraz daha somutlayarak söyleyeyim. Karşı göre tavrında doğrudan Batı'yı merkeze alma, dolayısıyla Batı'yı özneleştirme, kendimizi periferiye itme ve dolayısıyla nesneleştirme durumu söz konusu. Buradan bir yere varamayız. Bu mümkün değil. Sadece Batılıların köleliğini bir şekilde kabul etmiş oluruz. Gönüllü acentalık yapmış oluruz. Karşı tavrında reaksiyoner tavırlarla mesela muhafazakarlık. Bugün Türkiye'de hakim olan bu karşı tavrına denk gelebilecek en önemli şey muhafazakarlık biçimidir. Bu muhafazakarlık tam anlamıyla modernliğin çocuğudur. Bir reaksiyon biçimidir. Modernliğe reaksiyon biçimidir ama modernliğin içinden, modernliğin kavramlarıyla reaksiyon biçimidir. Dolayısıyla bu muhafazakarlaşma biçimi, mevcut muhafazakarlaşma biçimi dini dindarlaştıran, toplumu dindarlaştıran değil, dini darlaştıran bir muhafazakarlık biçimidir. Dini darlaştıran, şu anki dindarlık biçimi, çok net söylüyorum, dini darlaştırma biçimidir. Örnek, teyze manken gibi maşallah. Yani yüzle ilgili operasyon için çok güzel desinler diye bu operasyonu çekiyorum diyor. Buradaki başörtüsü bağlama biçimi herhalde kendinden emin desinler diye yapıyorum diyor. Ne gelmiş? Şurada göğsünde bir numara var. Tarz desinler diye yapıyormuş. Ondan sonra şuradaki giysi için marka giyiniyor desinler diye yapıyormuş. Ondan sonra burada elindeki çanta havalı desinler diye yapıyormuş. Çantanın şeyi tutuş biçimi, çantanın kendisi zengin desinler. Şeyde giydiği şeyde ne giymişse işte çağdaş desinler de yapıyor. Gerçek muhafazakarlık ne zaman gerçekleşebilir? Kurucu olduğunuz zaman koruyucu olabilirsiniz. Muhafazakarlık koruma biçimidir, korunma biçimidir değil mi? Eğer kurucu değilseniz kesinlikle hiçbir şeyi koruyamazsınız. Bir şeyleri kuramıyorsanız, kurabilecek yerde değilseniz, yani yerinizi kaybetmişseniz, duruşunuzu kaybetmişseniz, istikametinizi yitirmişseniz kesinlikle kurucu olamazsınız. Dolayısıyla hiçbir şey kuramazsınız. Sonuçta sadece yıkarsınız. Yani bilerek, bilmeyerek, farkında olmadan dolayısıyla sürüklenir gidersin yani. Sürüklenir gidersiniz. Yani o yüzden bu Danıştay meselesi açıldı. Başörtüsü meselesi gündeme geldi falan. Bilmiyorum yani seçim yaklaşıyor doğru. Ama çok net bir şey var. Yani biz bu muhafazakarlaşmanın dini darlaştırma, mevcut dindarlaşma biçimi, dini darlaştırma biçimi, dolayısıyla buharlaştırma biçimi olduğunu gösteren en iyi şey, ben şöyle bir cümle kurmuştum. Başörtüsü mücadelesini kazandık ama tesettürü kaybettik. Asıl mesele bu. Yani dolayısıyla bu reaksiyon, bu yani bir şekilde Batı'ya karşı güya, yani mevcut Türkiye'deki derin devlete karşı, oligarşiye karşı değil mi? Öyle değil mi? Falan. Dolayısıyla aslında bir şekilde siz onların antisi gibi kendinizi konumlandırırsanız onları merkeze yerleştirmiş olursunuz. Yani kendinizi antitez olarak konumlandırırsanız tezin antitezi olmuş olursunuz. Tezin belirlendiği alan belli. Tamam mı? Kurallar belli, söylemler belli. Dolayısıyla rağmen tavrı, çağı iyi tanıyarak, bütün hikayeleri iyi tanıyarak, bütün çağları ve çağrılarını iyi tanıyarak, ben o yüzden yani Müslümanca düşünme melekelerinin geliştirilmesine, Türkçenin Müslümanlaştırılmasına, Türkçenin tefekkür diline, düşünce diline dönüştürülmesine bir örnek olarak aslında bu şahitlik kavramını şöyle çevirerek veriyordum. Bunu sizinle paylaşayım. Yani ne dedim? Hazreti Peygamber aleyhisselam hakikatin şahidi dedim değil mi? O şahitlik üzerinden kurdum. Ama o şahitliği tanıklık üzerinden kurduğum zaman acayip bir şey çıkıyor. Bakın dikkat edin. Hazreti Peygamber hakikatin hem tanığı olan biri hem de tanıdığı biri. Tanıdığı biri. Bu. Hakikat bu. Hazreti Peygamber Hazreti Adem'den bu yana ortaya konan birikimlerin, geliştirilen, gelişen çağların, dolayısıyla geliştirilen çağrıların tanıdığı biri, tanığı biri ve tanıdığı biri. Dolayısıyla İçinde yaşadığımız çağın tanığı olan biri neye göre hakikatin tevhid üzerine şekillenmesi falan üzerinden gelirsek bu cümleyi kurabiliriz. Tanıdığı olan biri. Bizim bu üçünü yapmamız lazım. Bu üç yolculuğu da yapabilmemiz lazım. Bu ümmileşme yolculuğudur. Bunun adı ümmileşme yolculuğudur. Çağı tanımadan dolayısıyla bu ümmileşme yolculuğunu yapamazsınız. Çağı tanıyarak tanımadığınızı ilan edeceksiniz. O kadar. Bu rağmen tavrıdır. Batıya rağmen. Tamam, orada bir batı var. Yani onu iyi tanıyacaksınız. Batıya rağmen yeni bir dünyanın, yeni bir yolculuğun temellerini falan atabilmek. Örnek, önümüzdeki en güzel örneklerden birisi Hazreti Peygamber'in dışında mesela Gazali örneğidir. Gazali'nin yaptığı şey nedir? Gazali mesela bir örnek vereyim bakın arkadaşlar, bu örnek çarpar aslında, tamam mı? Şimdi bizim hocalarımız, arkadaşlarımız üniversitelerde, ilahiyatlarda, felsefe bölümlerinde bu ülkenin çocukları bunlar, değil mi? Gazali ile ilgili ne cümleler kuruyorlar, ne kadar ilkel cümleler kuruyorlar. İslam düşüncesini bitirdi falan filan diye laflar ediyorlar. Adam birisi, burada bahsettim bilmiyorum. Nigel Tubbs diye bir adam Batı Felsefesi Tarihi diye bir kitap yazıyor. Nigel Tubbs. Tubbs. Tamam mı? Batı Felsefesi Tarihi 260-70 sayfalık bir kitap. Batı Felsefesi tarihlerinde normalde İslam düşüncesine yer verilmedi şimdiye kadar. Bu adam 60-70 sayfa ayırmış. İslam düşüncesine ayırdığı bu 60-70 sayfalık bölümün neredeyse yarı yakını Gazali ayırmış sadece. Ve ben hep öteden beri söylediğim bir şey vardı. Gazali'nin damarlarında, pardon, Kant'ın damarlarında Gazali dolaşıyor falan diye. Şimdi adam almış o meseleleri falan acayip bir şekilde anlatmış. Kant'ın üzerinde Gazali'nin etkisini şey yapmış. O yetmemiş. Gazali'nin çağımızın en parlak düşünürleri üzerinde, Derrida üzerinde, Deleuze üzerindeki izlerini de etkilerini de tartışmış adam. Müthiş bir şey bu. Bakın şimdi Almanya'da bir felsefe profesörü. Felsefe profesörü. Gazali'nin en zayıf kitaplarından biri nedir biliyor musunuz? El-Münkız'dır. Yani en teorik olarak diğer kitaplarıyla falan karşılaştırdığımızda yani bir şekilde avama da yazılmış bir taraf var. Avama, havassa ve havasül havası üçüne de hitap ediyor aslında o. O kitabın özelliklerinden birisi o. Gazali bu konuda dili muhteşem kullanan birisi.
Yani o Gazali'ye gelene kadar, çünkü İslam düşüncesi teşekkül ediyor. Bütün ilimler tedvin ediliyor. Bilmem ne falan filan. Dolayısıyla dili şiir gibi kullanıyor. Çağlaya çağlaya akan muhteşem bir dili var. El Münkız. Küçücük bir el kitabı, Risale. Bir felsefe profesörü. Alman felsefe profesörü. Ben diyor bütün ömrüm boyunca Gazali ile uğraşıyorum. Sadece bu kitapla uğraşıyorum. Sadece bu kitabı anlamaya çalışıyorum. Hala bu kitabı tüketemedim diyor. Gel sen bizimkiler anlat bunu. Yani ille de bir batılı olacak. Batıdan adamı karşısına getireceksin. Aşağılık kompleksi işte bu. Yani burada göre tavrı da acayip bir şekilde işler. Karşı tavrı da acayip bir şekilde işler. Aşağılık kompleksi, reaksiyonlar, şunlar bunlar falan. Dolayısıyla rağmen tavrına yer kalmaz. Dolayısıyla yani en asil, en özgün, bizi özgürleştirecek, özümüzü gürleştirecek, sözümüzü gürleştirecek, güçlendirecek yer rağmen tavrıdır. Dolayısıyla o da üç şahitlik üzerinden gerçekleşiyor, gerçekleştirilebilir diyorum. Burada bitiriyorum arkadaşlar.